Bahçede kahvaltı ederken, otururken kara sinekler çok fazla rahatsız ettiği için bir önlem bulmamız gerekiyordu. Bunu denemek istedik. Karpuz kabuğunun üzerine fare yapışkanını sıkarak, iyicene yayarak bir tahta parçası yardımıyla da her yerine değecek şekilde bulamaç gibi her yerine değdirdim. Altına da akma yapar diye strafor parça vardı. Onu kullandım. Çünkü güneşte ve sineklerin üzerinde konmasıyla oluşan ağırlıkla aşağı doğru akmaya başlıyor tutkal. Bunun için de bu önlemi aldım. Daha sonra da sinekler için daha cazip hale getirmek için üzerine bir kaşık yardımıyla toz şeker serpiştirdim. Göründüğü gibi de daha 5. dakikada 6-7 tane sinek tuzağa düşmüş durumdaydı. İlk yarım saatteki durumda bu oldu. Sayı gitgide çoğalıyordu. Bu da günün sonundaki tablo. Takriben bir 3-4 saat geçti aradan. Bu hale geldi. Yani gayet etkili bir sinek kapanı oluyor.